Evet, merhaba millet. E, hedef ilk yetmiş bin. İnşallah yapacağız. Hesabın ismi neden bu kadar garip diye sormayın. Bu hesabı <laughs> neyse, hikayesini anlatmayacağım. dört Ağustos günde nasıl bir çalıştığımı anlatacağım. Bunu siz muhtemelen beş Ağustos'ta görecek oluyorsunuzdur. Şimdi ilk başta e, T Y T kırk dokuz günde T Y T matematik kampında on birinci günü hallettim. Nerede on bir? Hop on bir. Heh. on birinci gün. Bölünebilme kuralları. Abi çok gıcık. Allah düşman başına vermesin. Bu kanalı da umarım çok kişi takip etmez. Çünkü bak gizli taktikler falan verebilirim her an. Buradan da sorularını falan çözdüm. Temel kavramlar değil, bir dakika. Buradan da işte kafama göre seçtiğim birkaç soruyu çözdüm. Konu oturduysa çok da geri kalanını çözmüyorum genelde. Ve işte bu be. Benim adamım geldi. Buradan ne alakası var bilmiyorum ama faktöriyel testini çözmeye çalıştım. Daha doğrusu test dokuzu, bölüm bir test dokuzu. on altı soru vardı. onunu yaptım. O yapamadığım altısını da hepsi boş bıraktım ve video çözümlerini Eyüp Hoca'dan izledim. Aşırı böyle ufkumu açan sorular oldu genellikle. Yani bu kitap genel olarak tavsiye ediyorum ama derece istiyorsan yani. Ben ilk yetmiş bin hedefliyorum. Niye çözüyorum ben de bilmiyorum. Salak. <laughs> Yani yorumlarda bana salak diyebilirsin. Bir de şöyle bir not defterim var. Bu not deftere faktöriyelde unuttuğum taktikleri çıkarttım. Daha da çıkartacağım. Bir de e, EBOB EKOK taktikleri falan aldım. Şimdi bunların da daha bitmemiş prototip hali. Bunları daha yazacağım tabii ki de. Bu not defterini ben genel olarak hani kısa taktik, kısa formüller falan yazmak için kullanacağım bu arada. Bu seride şu gördüğün kitapların çoğunun çözümünü falan yapacağım bir şekilde. Artık günlere yayacağım. Merak eden muhtemelen yoktur merak eden ama ben yine de söyleyeyim, şu anda T Y T'yi bitirmeden, daha doğrusu T Y T temeli atmadan A Y T matematiğe geçmeyi düşünmüyorum. Neyse işte dört Ağustos'luk çalışmam bu kadardı. Muhtemelen beş Ağustos'un çalışması da altı Ağustos günü gelir. Hadi Allah'a emanet.